And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün arkadaşlar bir dakika. Tam mikrofonum kapalı. Bugün arkadaşlar imposter oldum ve Among Us oynuyorum.
Güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı.
Adam öldüğü gibi çıktı zaten. Evet. Sus.
Nerede?
Selamünaleyküm abi.
Burak benim yanımdaydı.
Aa, ben kamera odasındaydım.
Burak benim yanımdaydı.
Ben kamera odasındaydım.
Benim yanımda Yiğit. Benim yanımda Yiğit vardı.
Ben Enes'le beraber.
Benim yanımda Yiğit vardı beyler. Yiğit'le yan yanaydı.
Bak ben Minecraft şey yapmış. Bak Minecraft.
Bak Enes benim yanımdaydı. Enes görev yapıyordu. Ben de onu izliyordum. O yüzden Enes katil. Ben verdim Enes'e.
<laughs> Enes'e niye veriyoruz?
<laughs>
Ben de verdim Enes.
Ben turuncuya veriyorum. Oğlum turuncumu çaldı o benim.
Enes tamam, hadi Enes.
Maviye ver, maviye. Maviye ver.
Enes'e verdim.
Ben sana verdim.
Aa turuncu atılıyor.
Ya mal mısın?
Ha oğlum Enes'e kim verdi?
Ama ben çıkıyorum ya.
Turuncu atılıyordu.
Ben çıkıyorum ya.
Enes'e veriyoruz demedin mi lan? Enes'e veriyoruz demedin mi Burak?
Enes'e ben.
Yok oğlum ben öyle bir şey mi dedim lan?
<laughs>
Evet ben Enes'e veriyorum dedin.
O tamam da şaka yaptım gerizekalı. Dedim ya ben Enes'le beraberdim o yüzden Enes'e veriyorum dedim ya.
Tamam, kapat mikleri, kapat mikleri, kapat mikleri kapat.
Ben niye Enes'le beraber dedim.
Evet arkadaşlar, durun bir dakika, kapattık mı mikleri?
Ha şurada görevim var bak.
Kapattık.
Sola.
Şimdi kardeşim de yanımda. Benim imposter olduğumu biliyor ama yaş küçük olduğu için birazcık anlamıyor. Şimdi anlıyorum.
Anlıyorum. Anlıyorum. Koş abinin yanına koş koş.
<laughs> Abi toprakla birlikte.
Toprak, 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 toprak Burak'ı öldürdü. Toprak Burak'ı öldürdü.
Selamünaleyküm abi.
Toprak Burak'ı öldürdü.
Niye?
Toprak Burak'ı öldürdü.
Niye?
Toprak Burak'ı öldürdü. Toprak Burak'ı öldürdü.
Enes yalan söylüyor.
Abi sus, bir sakin ol.
Toprak Burak'ı öldürdü.
Bir sakin ol. Bir sakin ol. Video çekiyorum. Bir sakin ol abi. Bir sakin ol. <laughs> Allah, video çekiyorum gelmiş. Bro, toprak öldü. Toprak öldü. Abi.
Burak katil var. Abi Enes katil, Enes katil, Enes katil.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Toprak Burak'ı öldürdü.
Enes katil. Gözümün önünde öldürdü. Report etti adamla Yiğit.
Yiğit bak güven bana Yiğit. Birazcık güven bana. 8 yıllık arkadaşımsın.
Enes.
Birazcık güven bana.
Harbi 8 yıllık.
Bana güven Yiğit.
Birazcık güven bana.
Bak bana bir kere güven bak.
Tamam, verdim Enes'e.
Enes'e sen dünyanın en gerizekalı insan olabilirsin.
Enes.
Adam öldü öldürdü, vente girmeye çalıştı.
Kanki bak niye biliyor musun?
Vente girmeye çalıştı.
Bak geldin gibi toprak katil, toprak katil, toprak katil, toprak katil dedin. Kanki ama bir sakin ol.
Oğlum öldürdü çünkü.
Ama kanki ama belki şey yapmak için yaptın.
Gözümün önünde Burak'ı öldürdü sonra raporladı.
Belki toprak, belki sen öldürdün, hemen toprağa suç atmak için belki dedin.
Tamam şimdi göreceksin, şimdi göreceksin, şimdi göreceksin.
Zaten Enes sendeyse zaten topraktır büyük ihtimalle.
Oğlum what the fuck oğlum.
Hadi oğlum kim vermedi ya?
Minecraft niye yaptın Minecraft?
Oğlum buranın kanlarını gördüm ya.
Ha, oğlum yalan söylüyor. Kendi öldürdü çocuğu ya.
Minecraft vermedi.
Çınar verdin mi sen oy?
Evet. Sana verdim.
Çocuğu kendi öldürdü ya bildiğin.
Eğer evet arkadaşlar bu sırada da video like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Böyle daha çok eğlenceli ve videolar gelmeye devam edecek. Devam ki. Hadi ya biz neye boşu boşuna bekliyoruz?
Oğlum Minecraft niye vermiyor?
Orospu çocuğu demek ki.
Minecraftçı vermiyor.
<laughs>
Minecraft.
Oy vermeyen vurduruyordur.
Kangaru lan.
Kim çıktı lan DC'den?
Oğlum öldüler ya.
Ha.
Öldünüz öldünüz geçsiniz. Anayı niye? Aa, ben değilim bak. Ben değilim.
<laughs> Kazandık.
<laughs>
Oha Yiğit.
<laughs> Oğlum çok kısa sürdü lan. Her neyse. Güzeldi ama. Her neyse arkadaşlar videomuz çok kısa oldu da güzel bir videoydu. Hemen böyle bir imposter olduk. Çat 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 bitirdik diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.